Depremin ilk gününden itibaren hem maddi hem de manevi olarak Kızılay'ı sahalarda görmüştük. Kan ihtiyacından tutun da giyecek, yiyecek ve barınmaya kadar birçok alanda Kızılay varlığını hissettirdi. Peki Kızılay Ünye Şubesi'nde on beş günlük süreçte neler yaşandı? Mikrofonlarımızı Ünye Kızılay Şube Başkanı Halit Özdemir'e uzatıyoruz.
Ben e, Halit Özdemir, Türk Kızılay Ünye Şubesi Başkanı. Dünya deprem tarihinde emsali görülmemiş bir yıkımla karşı karşıya olduğumuz için orada bulunan insan kimliği, cinsiyeti, mezhebi, meşrebi, düşüncesi ne olursa olsun insan olan yerde insanın neye ihtiyacı varsa o ihtiyaç kalemleri bir şekilde bir koordine altında derlendi, toparlandı ve bölgeye sevk edildi. Bizim Kızılay merkezimiz Ünye'de Ziraat Odası'nın beşinci katı ama orası çok sapa bir yer olduğu için biz herkesin gözü önünde daha ulaşılabilir olmak, daha da pratik bir şekilde varmamız gereken yerlere varabilmek adına şu içinde bulunduğumuz bu mekanı şu anda geçici depremzedelere yardım toplama merkezi olarak kurduk. Ve on beş günden beri burada biz ayni ve nakdi yardımları kabul etmeye başladık. Bir e, il veyahut bir ilçe değil çöken on bir tane vilayetimizin e, büyük bir yıkımla karşı karşıya kalması durumu söz konusu. Böyle bir örnek de bundan önce hiç yaşanmadı. Burada tabii ilk günlerde biraz şok yaşadık. Yani millet olarak, devlet olarak ama soğukkanlılığımızı koruyarak e, konuşmadan yapmamız gereken işleri bir şekilde e, yapmaya çalıştık. Biz Ordu Kızılay Başkanlığımıza bağlı olarak, Ordu Valiliğimize bağlı olarak e, belediye, kaymakamlık ve Kızılay ve diğer S T K'lar e, bölgeye göndermek istedikleri şeyleri belediyemize ve Kızılay'a getirdiler. Tabii e, bize Adıyaman bölgesi, bize Ordu e, Valiliğine, Ordu'nun bütün işte il ve ilçelerine, ilçelerine e, yapma durumunda, yapmak durumunda bulundukları yardımların öncelikli olarak iletileceği kardeş il olarak bize Adıyaman'ı tanımladılar. Bizim Ordu Valimiz de zaten şu anda orada bulunuyor.
Devlet böyle bir organizasyon yaptı. Biz de Kızılay'ımıza gelen e, özellikle aynı yardımları. Nedir bunlar? Mesela soğuk kış gününde orada insanımızın muhtaç olduğu, başta gıda olmak üzere gıdanın her çeşidi, yani gıda dediğimiz başlığın altına ne giriyorsa insanın yiyebileceği bütün gıda maddelerini, su, onun dışında ısınmayı sağlayan giysiler, işte çocuk montları, işte kadınlarımızla ilgili giysiler, çocuklarla ilgili giysiler, botlar, montlar, kazaklar, atkılar, bereler, eldivenler. Dolayısıyla güzel bir koordinasyon sağlandı. Bu koordinasyon altında bize gelen, mesela biz Ünye Kızılay olarak altı kamyon civarında bize malzeme geldi. Yani giysi noktasında, gıda noktasında, aynı yardımlar noktasında. Ee, biz bunu Ünye Belediyesi'ne teslim tesellüm belgelerimizde bize ne geldi, aldıklarımız bir kayıt altına alıyoruz. Hiçbirisi kayıt dışı değil. Bu gelenler de belli, çıkanlar da belli. altı kamyon katkımız oldu. Fakat Ünye Belediyesi üzerinden gönderdik. Ünye Belediye'mizin tırları vardı. Her gün tırları dayanıyordu. Bizim buradan sevk ettiğimiz bu işte yardımlar tırlara yükleniyordu. İşte ambalajlar içerisinde, çuvallar içerisinde ve işte hangi çuvalın içinde ne tür malzeme var. Onların da üstüne mesela çocuk giysisi, kadın giysisi, gıda çuvallara dolduruldu ve tırlara yüklenerek tırlar dolusu malzemelerimiz Adıyaman ve ilçelerine, bölgeye bu şekilde ulaştırıldı. Bunlar aynı olarak bizim yapmış olduğumuz belediyemiz üzerinden Ordu Valiliği'nin işte pankartıyla tırlarımızın üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Ordu Valiliği yazıyor. İşte Ünye deniyor mesela ama biz bunun içindeyiz. Kızılay da bunun içerisinde, belediye de bunun içinde, valilik de bunun içerisinde. Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ki sen ben kalmadı. Herkes bir şekilde yani bölgeye acilen e, muhtaç durumda bulunan <clears throat> bu kardeşlerimize bu yardımlara acilen ulaştırma noktasında gerçekten elini de gövdesini de taşın altına koydu. Buna şahit olduk, halen de şahit olmaya devam ediyoruz. Bu işin e, aynı yardım boyutuydu. Nakdi yardım boyutuna gelince şu anda biz Kızılay'ımızın burada parasal gelen yardımları da makbuzlar karşılığında alma durumumuz var. E, bu e, nakdi yardımlar konusunda da iki yüz bin T L'nin üzerine çıktık şu anda. Durmadan geliyor. Vatandaşımız gerçekten e, bu tür durumlarda hiç sağına soluna bakmadan gerçekten Ee, Müslüman Türk milletine Cenab-ı Allah çok farklı bir cömertlik özelliği vermiş. Bu bizim milletimizin genlerinde var. İlla bir şey söylemeye gerek yok. Böyle bir afat oluştuğunda insanımız acaba bu ızdırap içinde olan kardeşlerime nasıl ve ne şekilde ulaşılabilirim diye anında S T K'lara, belediyeye, kaymakamlığa, Kızılay'a her yere koşuyorlar. Bu bizim milletimizin geninde var olan çok güzel bir haslet. Şu son e, afat e, yaşandığında milletimiz seksen beş milyonuyla gerçekten inanılmaz, dünyada belki bir benzeri olmayan dayanışma örneği sergiledi. Bu dayanışma alanda, sahada hala bir şekilde devam ediyor ve devam edecek. Ta ki o kardeşlerimizin yaraları sarılıncaya kadar. Bize şimdi para akışı var. Bize gelen talimat doğrultusunda mesela biz e, adak alıyoruz, fidye alıyoruz, fitre alıyoruz, zekat alıyoruz, her türlü yardımı alıyoruz. Vatandaş yapmış olduğu yardımı kendisi ifade ediyor. Bu benim zekatımdır diyor. Biz vatandaşın beyanına uyarak, saygı göstererek kesinlikle makbuzun üstüne zekat diye düşüyoruz. Veyahut fidye veriyorsa fidye diye yazıyoruz. Vatandaş ne verdiğini biliyor. Fakat şu deprem günlerinde bize yukarıdan gelen talimat doğrultusunda dendi ki bugünlerde toplanan paraların tamamı deprem bölgesine, depremzedelere gideceği için siz bütün bağışları makbuzunu kestiğinizde deprem diye yazacaksınız. Biz tek kelime e, düştük, yani deprem bağışı dedik. Başka da bir şey yazmadık. Şu anda yardımlarımız o şekilde geliyor. Onları da e, deprem bölgesine ulaşsın diye her günün akşamında, mesela bugün yirmi bin otuz bin T L toplandı. Her günün akşamında biz onu götürüp Ziraat Bankası'nda, burada bizim Kızılay'ımızın hesabı var. Direkt hesabımızdan Ankara'daki Kızılay Genel Merkezi'nin hesabına aktarıyoruz ki onlar organize olsunlar, bir şekilde bölgeye o giden toplanan paraları aktarsınlar diye. Çalışma biçimimiz, stilimiz bu. on beş günden beri bu şekilde çalışıyoruz. E, bölgede acilen neye ihtiyaç var diye bize yine yukarıdan Kızılay'dan ihtiyaç listeleri gelmişti. Başta işte su, başta battaniye, başta onları soğuktan koruyacak kalın kış elbiseleri. Az önce ifade ettiğim gibi mesela battaniyeler sürekli isteniyor. Yatak yorgan isteniyor. Ee, onun dışında işte kalın montlar, kalın botlar, kalın çoraplar, kazaklar, bereler, atkılar öncelikli olarak bunlardı. E, vatandaşlarımız orada devlet acilen binlerce çadır kurdu. AFAD'ın çadırları var, Kızılay'ımızın çadırları var bölgede. Hatta Türkiye'nin değişik yerlerinden gelip de bazı sivil kuruluşlarımız, holdinglerimiz, şirketlerimiz, zenginlerimiz, mesela şöyle bir örnek vereyim. Bizim sanayi, Ünye sanayi esnafından yirmi tane usta geçen on gün içerisinde e, burada yirmi tane ahşaptan prefabrik ev üretti.
Onları da e, yüklediler bir tıra, götürdüler. Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesinde ahşaptan bir mahalle kurdular ve yeni geldiler. Benim damadım da yani bu e, yardım e, grubunun içinde olduğu için oradan ben çok net biliyorum olayı. Ya yanında banyosu var, yanında tuvaleti var, prefabrik evler, ahşaptan bir mahalle kuruldu. Şimdi e, orası şu anda kış mevsimi yaşıyoruz. Eksi on, eksi on beş derecelerde. Dolayısıyla orada ısınmaya da ihtiyaç var. Yurdun dört bir tarafından mesela geçen hafta e, burada A G'de Anadolu Gençlik benden de gönüllüler istediler. E, on ton odun çuvalladık. Bu sadece Ünye'den giden. Bursa'dan, İnegöl'den, Türkiye'nin orman bölgesi olan işte Kastamonu'dur, Çankırı'dır, değişik taraflardan, Trabzon'dan, Karadeniz'den tonlarca tırlar dolusu soba odunu gitti. Sobalar gitti. AFAD'dan bana telefon geldi. Dediler ki bundan böyle bana başkanım bölgeye yardım adı altında bizim haberimiz olmadan bir şey göndermiyorsunuz. Niye? Çünkü Türkiye'den o kadar yardım gitti ki bölgede dağlar gibi onlara altı ay yetecek malzemeler birikti orada. Ve beş bin tane tır da varmış oraya, nereye boşaltacağız yardım malzemelerini diye onu sorguluyorlar, bekliyorlar. Bunun yanında artı Kanada'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Hollanda'dan, dünyanın değişik ülkelerinden Türkiye'deki bu bölgeye ulaştırılmak üzere yola çıkmış tırlar var, trenler var. Henüz onlar gelmedi. Onlar da geldiğinde inanılmaz bir yardım malzemesinin oralara yığıldığını görüyoruz. Şimdi dediler ki bizim bilgimiz olmadan bize bir şey göndermeyin. Tamam dedik, yani madem orada bir doluluk oranı oluştu. Bu sefer biz içe döndük. İçe döndük derken Ünye'mize döndük. Niye Ünye'mize döndük? Çünkü bu depremzedeler deprem bölgesinden yine devletin bilgisi ve kontrolü dahilinde Türkiye'nin değişik yerlerine gönderildiler. Aileler şimdi bize gelmeye başladı. Mesela geçen hafta Cuma gününden beri Ünye'mize gelen aileler şu anda sayı olarak bin beş yüzü geçti. Yerleştirdiğimiz Ünye Belediyesi kaymakamlık olarak yerleştirdiğimiz insanların hane sayısı iki yüz eve ulaştılar. Yani iki yüz tane hane oluştu bu bin beş yüz kişiden. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Bölgede yardıma ihtiyaç var elbette ama şimdilik göndermeyin dedikleri için biz şu anda bize gelmekte olan bu gıdadır, sudur, aynı yardımlardır, yataktır, yorgandır, battaniyedir. O bölgeden gelip de Ünye'deki evlere yerleşmiş olan kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz şu anda. Yani onlar geliyorlar, bizden istiyorlar neye ihtiyaçları varsa biz de elimizdeki imkanları onların evlerine arabalarla, servislerle götürüp onlara teslim ediyoruz. Şu anda yaptığımız bu.